Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün Who's Your Daddy oynuyoruz arkadaşlar. Yani baban kim evlat oynuyoruz arkadaşlar. Ve oğlum neredesin oğlum? Bu arada arkadaşlar daha fazla Who's Your Daddy videosu istiyorsanız arkadaşlar sadece 2 saniye video beğenmeyi unutmayın. Güzel bir like patlamak gelirse arkadaşlar çok çok sevinirim. Şöyle bir 10.000 like gelirse çok çok mutlu olurum. Ayrıca arkadaşlar kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Oğlum, oğlum benim.
Aa, buldum, yüz oldum ya. Çok iyi saklanmış.
Oğlum. Oğlum ben de nasıl
Hindi versiyon.
Oğlum, oğlumla çıldırıyoruz.
Hindi versiyon.
Oğlumla hindi oluyoruz. <laughs> Oğlum aşağı inmem.
Hayvan.
Oğlum bekle oğlum.
Biz hayvan olmuşuz.
Oğlum bekle bekle. Tamam, bekliyor musun şu anda beni? Bak sana bekle. Lütfen bekle oğlum. Lütfen 2 saniye oğlum. Aa! Oğlum bekliyor musun? Uyuz oldum. Oğlum.
Baba baba saklanıyorum.
Oğlum. Al sana elektrik.
Hayır.
<laughs> Oğlum dans et oğlum, ben dans ediyorum. Dans et. Dans et. Dans et. <laughs> Uyuz oldum oğlum. Oğlum mumun üstüne otur.
Oğlum yakıyor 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 yakıyor.
Mumun üstüne otur oğlum.
Cidden o yakıyor. Baba, sakın öyle bir şey yapma.
Oğlum. Oğlum.
Ana oradaki televizyon çalışıyor mu? Bir dener misin?
Bakayım. Çalışmıyor baba, bozuk. Babacığım.
Uyuz oy.
Babam. Büyük babam. Nenem. Dur şöyle yapayım. Oğlum.
<laughs> Ben onun baban değilim.
<laughs>
Manyak. <laughs> Ay, babam bana oğul, bana babam diyor.
Oğlum neredesin?
Ulan ne babasın var ya.
Oğlum.
Efsane babasın ha.
Oğlum.
Senin kadar çılgın baba görmedim ya.
Oğlum aşağı inmedim yoksa doğru söyle, neredesin? Ben çılgın babayım. Neredesin?
Jacuzzi'deyim. Jacuzzi'deyim.
Yalan söyleme, yalan söyleme mi geliyorum?
Oh.
Aspirin getiriyorum sana, aspirin getiriyorum, ne olur söyle. Bak.
Çok rahat böyle.
Ciddi misin şu anda?
Şu anda aldığım zevki hiç anlatamam babacığım.
Ciddi.
Mükemmel bir
Aa, alt kattasın, uyuz oldum. Oğlum bekle. Oğlum bekle, oğlum, oğlum, oğlum sakin ol.
sıcak içime kadar istiyorum ama şu an.
Oğlum sakin ol. Oğlum sakin ol. Oğlum, oğlum, oğlum yapma onu. Hop. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte.
Tam da ölüyor.
Oğlum benim. Oğlum seni kurtardım. Sevinmiyor musun? Ne kadar manyak bir oğlum var, kendini öldürüm. Oğlum, aa aynadan bak gel.
Sevdiğim, en sevdiğim.
Yanıma gel, yanıma gel bak. Şunun tepesine çık oğlum.
Budur.
Ayna dur.
Baba dur.
Ver onu bakayım. Heh.
Babacığım baba neden elinden bıçak?
Tepeye çık bak. Aynadan bak kendine. Aynadan bak oğlum, aynadan bak. Tuvaletin içine girme, orası bir bak.
Heh.
Kafa salla bakayım aynadan.
Baba.
<laughs> Oğlum benim, şimdi burayı kapat.
Baba. Baba ben niye değişik renk? Baba neden renkler çok tuhaf?
Hayır, içeri giremeyeceksin. İçeri girme. İçeriden içeri girme. Oğlum çık bakayım oradan. Oğlum kafanda bunu parçalarım valla. Çık bakayım dışarı.
Leş baba leş.
Oğlum adam olacaksın. Gel bak. Oğlum sen bak, bir şey göstereceğim. Gel bak. Sen bak, sürprizim var. Görüyor musun?
Tamam görmüyorum.
Bak prize şunu taktım. Gel oğlum.
Havalandırmadan girdim baba, nerede olduğumu biliyorsundur diye düşünüyorum.
Oğlum benim, bak öyle kötü hareketler yapma. <laughs> Aha, annene ben ne diyeceğim şimdi?
<laughs>
Uyuz oldum. Uyuz oldum.
Ne uyuz olduğumu söyleyeceksin.
<laughs> Şimdi ben en iyi bebek olacağım baba. 10 saniye beni bekler misin baba? 10 saniye. Hı? 10 saniyecik bekler misin beni?
Tabii ki beklerim seni, tabii ki.
Baba televizyon bakmadığına söz ver, televizyondan bakmadığını.
Tabii ki televizyon izlemiyorum ama ben televizyoncu muyum senin gibi ya?
Süpersin baba, süpersin. Seni seviyorum. Babam benim. Babam. Babam. Şimdi odaya girebilirsin baba. Bul beni bakalım.
Oğlum benim.
Şimdi odaya girebilirsin. Bul beni bakalım. Hadi baba bul beni. Odaya gir baba.
Hı, geliyorum oğlum.
Tamamdır baba. Sen ne yapıyorsun baba şu anda?
Hop hop.
Ne oldu?
Baba?
Oğlum sen kendini zeki mi zannettin?
Hayır, hayır.
Kaslı baban geliyor.
Hayır, hayır, hayır.
Kaslı babayım ben.
Baba, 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 ne olur bana ateş ver baba. Ateş nitroya bağlayayım baba. Hop, benzin iç, benzin iç baba. Ne olur bırak baba. Ne olur bırak, ne olur bırak.
Vitamin hisset içine, vitamin hisset, vitamin hisset.
Bir yudum içeyim, bir yudum içeyim, bir yudum. İşte bu.
İşte bu.
İşte bu baba, bana acil ateş ver.
Oğlum vitamin al.
Ateş ver bana.
Yaşadık bu arada oğlum.
Ateş ver bana baba, bak gaza geliyorum baba, gaza geliyorum baba. Ateş ver bana, ateş.
Ateş nerede ateş?
Ateş baba vardır bak, ateş ver baba, ateş ver bana, ateş ver.
Nerede?
Bak şimdi uçacağım baba, uçacağım.
Yok.
Nitroya bağlayacağım, hazır mısın baba?
Ateş nerede ki?
Masanın üstüne baba mumu getir, mumu. Baba hazır mısın?
Ha, mumla mı gaza geliyorsun oğlum?
Oğlum hazır mısın? Babam, babam.
Oğlum.
Ah! İşte bu. İşte bu, uçuyorum, uçuyorum.
Banyo ya banyo, çok banyo ya, çok banyo ya.
Hayır, banyoya girmeyeceğim baba. Kendimi öldüreceğim. Anneme hesap veremeyeceksin. İşte bu.
Hayır annem, oğlum anne ne diyeceğim?
Kendimi öldürüyorum.
Annem benimle daha yatmaz.
Kendimi öldürüyorum işte. <laughs> Hayır, öleceğim. Öleceğim işte bu.
Oğlum kendim.
<laughs> Baba, baba, alevler içinde yandım baba. Ne kadar canisin, oğlunu öldürüyorsun. Ne kadar manyaksın sen baba ya. Bir dakika bakayım şöyle.
Manyak senin akıllılığın falan.
Oğlum. Şu çekici hemen şöyle saldırayım. Ay, kaldırayım.
Baba, baba lütfen beni izleme baba, lütfen bana izlemediğine söz ver baba.
Tamam, tamam.
Bir 10 saniye verir misin babacığım?
Seni izlemediğime söz vermiyorum.
Neden baba? Bana neden söz vermiyorsun?
Tamam hadi kapattım şu anda televizyonu. Şu.
Tamam babacığım.
Tamam. Sen neredesin şu anda? Hı?
Baba ben öldüm öldüm.
Nasıl öldün oğlum? Odana hemen gelmeliyim. Odana, oda çık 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 bakayım bakayım bakayım.
Baba şu anda ben arabanın oradayım.
Ciddi misin sen şu anda? Yan atma, yan atma, yan atma, yan at.
Aa, araba çalışıyor.
Ciddi misin?
Araba çok güzel çalışıyor babacığım.
Ana, bir dakika, bir dakika, anahtar nerede?
Araba için teşekkürler.
Anahtar nerede? Anahtara bakayım bakayım.
Aa, anahtarı unuttum, uyuz oldum.
Neredesin? Neredesin? Ciddi. Oğlum, al sana, ıskaladım.
<laughs> Uyuz oldum.
Iskaladım, ıskaladım ya.
Uyuz oldum baba şu anda sana. Uyuz oldum. Ne kadar gıcık bir babasın.
Oğlum sana en iyi arkadaşın getireceğim. İşte bu, ben fake'çi oğlum benim, fake'çi oğlum benim be.
Baba beni lütfen rahat bırak baba.
İşte bu be, en sevdiğim çocuğum. Dur bakayım şöyle hemen bir dakika. En iyi arkadaşını getiriyorum.
Baba
En iyi arkadaşın, en iyi.
sana uyuz oldum. Baba bana en iyi arkadaşımı getir baba.
Bak.
Baba jöle gibi geliyor.
İşte bu.
Çok korkunç, çok korkunç, korkunç.
Uçuyor bak, görüyor musun? Uçtu bak. Bak yürüyor şu anda, bak yürüyor.
Aa, au, au.
O da canlı. Öyle konuşma, o da canlı. Seni duyuyor oğlum.
Baba, baba o nasıl bir canlı baba, manyak.
Kıpırdıyor, görmüyor musun? Kıpırdıyor.
Baba bir dakika, baba bir dakika, baba bir dakika baba.
Hayır hayır, öyle kötü şeyler yapmıyorsun. Oraya girmiyorsun. Tamam, çok güzel.
Tamam baba lütfen kızma baba lütfen lütfen.
Hayır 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 hayır. Pil yemeyeceksin, pil yemeyeceksin. Şunları şöyle kaldırayım hemen. Şu pil.
Pidin tadı çok güzel. Aa, fırında güzel çekti.
Neredesin şu anda?
Yanıyorum. Kebap oldum şu anda.
Oğlum neredesin?
Baba.
Oğlum? Oğlum?
Efendim baba.
Neredesin oğlum?
Baba şu anda ben gaza geliyorum.
Oğlum, oğlum lütfen söyle oğlum. Oğlum!
Baba.
Aa, anahtarı almış bir de.
Aa!
Hayır hayır hayır, sürmüyorsun sürmüyorsun. Anahtarı ver bakayım. Anahtarı ver, anahtarı ver.
Oğlum!
Hayır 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 hayır. Bizi öldüreceksin. Aldım anahtarı. Aa.
Uyuz oldum, son anda aldım.
Anahtarı sadece bu arabayı sadece ben sürebilirim oğlum. Burada kaldım. <laughs> Burada kaldım.
Baya.
Burada kaldım. <laughs> Oğlum kurtar beni.
<laughs> Baba orada kalacaksın, baba orada kalacaksın.
Aa!
Aa, öldün.
Arabayı ben sürdüm ve <laughs> arabayı baba patlattı.
<laughs> Arabayı patlattın. Ben kendine beni öldürdün baba, manyak mısın sen?
Nasıl bir manyağım ben? Oğlumu arabayla ezdim.
Bizi yok ettin. Sana uyuz oldum baba şu anda.
Aa.
Sana uyuz oldum.
Oğlum benim. Babam babam.
Baba uyuz oldum.
Babam neredesin babam?
Sana uyuz oldum.
Babam. Bakayım bir dakika, şuradan şöyle bir atlarsam. Baba beni bulabilir misin? Hı? Beni bulabilecek misin? Beni bulabilecek misin?
Asla bulamayacağım.
Asla bulamayacaksın. Asla. Bakayım. Gelmiyor değil mi? Tamam şöyle çıkayım. Baba. Baba. Baba.
Şu anda nefes alamıyorum oğlum.
Nasıl? Baba.
Baba!
Babam.
Baba diyorum artık, beynim bulandı.
Baba neredesin?
Oğlum.
Yardım getiriyorum sana. Yardım getiriyorum. Yardım getiriyorum. Ben süper süper çocuğuyum.
Nefes alamıyorum. Kalp krizi geçiriyorum şu anda. <gasps> Aa!
Baba. Baba top fırlattım sana baba.
Aa! Odamızdayım, yatak odamızdayım.
Geliyorum baba, geliyorum. Geliyorum geliyorum ama önce birkaç işimi halletmem lazım, tamam mı?
Tamam oğlum, tamam tamam.
Tabanca.
Baba oğlum çabuk gel, kalp krizi geçiriyorum.
Baba oyuncakla oynarsan tabii kalp krizi geçirirsin.
Oğlum. Çok acıtıyor, çok acıtıyor.
<laughs> O oyuncakla oynama dedim sana baba. Oyuncak zararlı zararlı. Hala anlamıyorsun, anlamıyorsun hala.
Çok acıtıyor baba, çok acıtıyor. Oğlum acıtıyor.
O baba onun üstüne şey yapma.
Oğlum bağımlılık yapıyor. Bir yaptın mı bırakamıyorsun, sigara gibi.
Baba ben kendimi öldürmek istiyorum ama sen de kendini öldürmek istiyorsun. Ne yapacağız bak. Ben şu anda boğuluyorum baba.
Öldüreceğim. Oğlum birlikte ölelim, birlikte ölelim mi?
Çabuk gel baba, çabuk gel. Banyoya gel bak. Jacuzzi'mize gel.
Evet, en sevdiğim <laughs> olay ya.
Baba, <laughs> baba işte bu. Pembe bebek oldum. Pembiş bebek oldum. Baba bizim.
Oğlum ailenin rengine dönüştü. <laughs>
<laughs> Baba bizim. <laughs> Baba onun gibi aynı oldum. Aynı onun gibi oldum. <laughs>
Aynısı, aynı versiyon oldun oğlum ya. Uyuz oldum şu anda.
Babam. Baba. Sana bir şey itiraf edeceğim.
Hı. Ne acaba?
Çocuğum. Çocuğum benim. Dur bakayım.
Baba bir dakika bekler misin baba lütfen? Bir dakika, sadece bir dakika.
Tamam bekliyorum şu anda. Tamam ben bekliyorum şu anda.
Tamam baba, teşekkürler.
Sen neredesin şu anda?
Baba şu anda kendi odamdan çıktım bu arada, ciddiyim, çıktım.
Banyoda mısın yoksa? Oğlum arkana bak bakayım. <laughs> Oğlum baban Süpermen oldu. <laughs>
Uyuz oldum, pusu kurmuşsun.
Oğlum gel şuradan atla bakayım oğlum. Gel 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 gel.
Ben baba sana.
Çık şunun tepesine, çık şunun tepesine, gel gel, seni de Süpermen yapacağım, gel. Gel oğlum.
Baba, tamam geliyorum hadi beni Süpermen yap bakalım.
Çık şunun tepesine.
Senin gibi Süpermen olmak istiyorum babacığım.
Çık oradan oraya çık.
O çok yüksekti baba, dur uyuz oldum, şunu da bir oynamasın.
Şöyle çık.
Baba bu kırmızı ete benziyor.
Oğlum benim gel.
Bunu hamle yapabilir miyim baba?
Gel atla bakayım oradan aşağıya.
Ajan oğlum benim. Gel bakayım şöyle çıkayım.
Baba bu arada fall damage yiyorum, bunu biliyor muydun?
Hayır, atlama aşağıya.
Atlarsam tarafım fena zarar görecek baba şu anda.
Hayır hayır hayır, öyle bir şey yapmayacaksın.
Baba atlayayım mı?
Hayır hayır.
Baba, baba kendin atla baba, kendin atla, ben de atlayayım.
Bekle oğlum, bekle. Aa. Oğlum şey, şu rafa atlayabilir misin?
Ah.
Bunu başarırsan sana bir bez veririm.
Hangi?
Bezine sıçmışsın oğlum ya. Leş kokuyor oğlum, git buradan ya. Bezine sıçmışsın, bana söylemiyorsun.
Orası biraz zor ya.
Gel bakalım.
Orası biraz zor, bir dakika.
Havada yakaladım. Havada yakaladım seni.
Aa, tam atladım.
Havada yakaladım seni.
Yüz oldum.
Havada yakalarım işte bu.
Nasıl baba, beni rahat bırak baba baba baba.
Oğlum seni tuvalet deliğine sokacağım.
Baba şu anda kafa sallayışımı görüyor musun?
Oğlum bir dakika, kapı kapanmıyor. Heh şöyle.
Baba, şu dudaklara bak baba, şu dudaklara bak bence.
Aa. Oğlum havada uçuyorsun.
O alet lanetliydi, unuttum.
O alet lanetli.
<laughs> Lanetli.
<laughs> O alet lanetli oğlum, lanetli.
Kullanmamalıyım.
Oğlum benim ne olur ölme bak.
<laughs>
Annene ben ne diyeceğim oğlum ya. Dur sana meyve tabağı getiriyorum. Meyveleri dökmem lazım. Uyuz oldum, dur.
Çikolata yeni biliyorsun.
Muz vereceğim sana, muz vereceğim. Muz verdim bir dakika. Oğlum sakın ölme, portakal veriyorum oğlum. En sevdiğin portakal.
Çikolata yeni çikolata.
Elma veriyorum.
Baba şu anda banyo yapıyorum tuvalette.
Hayır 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 oğlum. Oğlum aynı oyuncağa benzedi, sakın yapma.
Baba, aa,
Aa, rengin düzeldi. Oğlum benim.
belki ben onunla kardeştim.
Oğlum benim aynı onun gibi oldu. Dur onun yanına getireyim bak. Aradaki 7 farkı bul yapacağım. Bekle oğlum, tamam 2 saniye bekle, tamam mı?
<laughs> Tamam ölmüyorum o zaman, ölmüyorum.
2 saniye sonra kendi pembe yap.
Tamam baba ölmüyorum.
Ölmem. Bekle bakalım, şöyle getiriyorum. Bekle, çok az kaldı.
Hala hayattayım babacığım.
Çok az kaldı oğlum. Bir dakika şunu aldım. Bir dakika al şunu, tamam. Getiriyorum oğlum, getiriyorum.
Tamam babacığım, tamam babacığım.
Bir dakika şöyle. Aşağıya atladım. Tamam oğlum. Şimdi öldürebilirsin. Aradaki 7 farkı bulun.
Şimdi yapabilir miyim? <laughs> Arada 7 bak. İkimiz de mor rengiz.
Oğlum şu anda hala olmadım mor renk.
Ciddi misin şu anda baba?
Evet.
Bekle biraz sonra olurum. Şu anda baba.
Ha, oldun. Aradaki 7 farkı bulun. <laughs> Aradaki 7 fark.
Arada 7 var, ne olabilir acaba?
<laughs> Oğlum renk değişti. <laughs> Oğlum öldü.
Aa, öl.
Oğlum geberdi, yok oldu. Paramparçık oldu oğlum. Uyuz oldum.
Havadayken sihirli bir şekilde geberdi maalesef.
Baba. Baba bana oyuncak getirir misin baba? Ben oyuncak istiyorum. Ben piyano çalmasını istiyorum baba ya.
Şimdi ama lütfen yerini söyle baba, yerini söyler misin?
Baba bana bir dakika baba. Bana piyano çalmasını öğretir misin?
Baba, şu küpü poponu sokabilir miyim? Şu küpü poponu sokabilir miyim?
Sok baba. Aa!
Hmm.
Ne yaptın baba?
<laughs> Acıttı mı oğlum? Çok mu acıttı?
Evet, evet, piyano, dur piyano çalacağım. Baba piyano bozuk baba ya, piyano bozuk baba ya.
Kıyamam. Oğlum bak bak bak. Oğlum bak. Oğlum. Ay kıyamam.
A, C. Baba, ay ne kadar tatlı babam benim. Babam benim, aşkım.
Oğlum bir dakika dur. Bir şey hatırladın mı sana? Sana bir şey göstermiştim geçen gün.
Getir bakalım. Göster bakalım.
Ana bir dakika, şu camlar kırılıyor mu acaba oğlum? Bir dakika, bir çekiç var mı acaba? Uyuz oldum, çekiç yok.
Baba, bakıyorum bakalım.
Oğlum.
Baba. <gasps> Baba. Şu anda ne yapıyorum biliyor musun?
Oğlum.
Oğlum.
Aa, aa! Dans ediyorum.
<laughs> Şapkan çıktı.
<laughs> Dans ediyorum şu anda baba, dans ediyorum.
Gözlükle şapka.
Ne yaptın?
<laughs> Çok efsane bir görünüş.
Baba şu anda dans ediyorum. Ne yaptın sen bana baba? Hı? Baba ne kadar cansın, bana elektrik veriyorsun. Beni öldürmeye mi çalışıyorsun yoksa sen? Hı?
Oğlum beni affeder misin?
Seni affetmeyeceğim baba. Hiçbir zaman affetmeyeceğim seni.
Lütfen.
Sana küstüm baba ben.
Oğlum lütfen.
Sana küstüm. Hayır baba, git buradan. Baba seninle konuşmak istemiyorum. Baba seninle konuşmak istemiyorum, tamam mı?
Oğlum.
Git buradan.
Lütfen beni bırak.
Git buradan, git.
Oğlum lütfen sandalyelerle ne yapıyorsun oğlum, sen manyak mısın ya?
Git buradan. Sen de baba bak sana gösteri yapacağım baba, sana gösteri yapacağım.
Bunlara o kadar para verdik biz.
Baba bütün tablolarımı abla yıktım baba ya.
Öyle ya sen, ne oluyor oğlum sana? Sana ne oluyor? Abi bir dakika, masaya oynatabiliyor muyum?
Baba.
Yok, olmuyor.
Şöyle.
Oğlum.
Baba baba.
Oğlum.
Beni tepeye çıkartır mısın baba? Bak sana bir gösteri yapacağım ama yapamıyorum.
Tamam oğlum, bir dakika, nasıl çıkmak istiyorsun? Ve neredesin ki oğlum sen şu anda?
Baba beni tepeye bak, merdiven koy. Ben şu anda hala buradayım. Bana güzel bir merdiven şöyle çıkamıyorum baba.
Buraya gel bak.
Ya geldim.
Masanın girişine gel oğlum bakalım. Şunu şöyle koydum.
Teşekkür ederim. Baba bak şöyle hop bir dakika hop zıp hadi.
Hadi Spiderman'lik gücünü göster oğlum. İşte. Ah, <laughs> yapamadın.
Bir dakika yapacağım baba, yapacağım baba. Ben jimnastik öğreniyorum, bir dakika.
Az kalmıştı oğlum ya. Çok az kalmıştı. Hadi bunu yapabilirsin.
Baba ben proyum, bir dakika.
Bir dakika dur oğlum. Bir dakika dur, dur.
Şu, baba yakınlaştır baba onu.
Şunu şöyle biraz daha oynatayım.
Aynen. Baba çok teşekkür ederim, süpersin. Dünyanın en iyi babasısın sen.
Önemli. Yeter ki kendini öldürme. Yeter ki kendini öldürme.
Öldürmeyeceğim seni babam benim, öldürmeyeceğim. Sana gösteri yapacağım. Okulda öğrendiğim şeyleri göstereceğim. Babam şimdi beni şu karşıya geçirecek şey yapabilir misin?
Oğlum.
Şu su var ya hani su.
Oğlum sen Assassin's Creed misin?
Tezgah. Baba ben Süpermen'im. Bakayım.
Oh my god oğlum.
Hayır baba.
İnanılmaz oğlum.
Bunu başarabilirsin.
Bir dakika. Tamam oğlum. 3 tane hazır. Hadi bunu yapabilirsin oğlum. Hadi oğlum.
Baba çıkamayacağım galiba. Bir dakika şuradan şuraya hop böyle çıkayım.
Dene.
Heh. Ha ah.
İşte bu.
İşte bu.
Benim kimin oğlu bu?
Baba bak şimdi baba, bak sana gösteri yapacağım. Bak tencereyi al baba oradan, tencereyi al. Tencereyi al baba oradan.
Oğlum, oğlum neredesin şu anda?
Baba ben şu anda ölmüyorum baba.
Ha tamam oğlum, güzel ölmüyorsan güzel.
Tamam çok güzel.
Aa, tencere var. Hayır.
Aa, ölüyorum işte bu. <laughs> Kendimi öldürdüm baba. <laughs> İnşallah. Babam kazandı.
Kazandım.
Babam kazandı. O zaman arkadaşlar bu videomuzun yavaştan sonuna gelelim.
Ay.
Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer bu serinin devamını gelmek istiyorsanız arkadaşlar sadece 2 saniye video beğenmeyi unutmayın. Ayrıca arkadaşlar kanala abone olursanız da çok çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok çok seviyorum ve hoşçakalın.